Amed Tactical ekranlarından herkese merhabalar. Amedspor Sakaryaspor karşılaşması öncesi değerlendirmelerinde program partnerlerim Taha Hoca ve diğer hocamla birlikteyiz. Değerli yorumları için birazdan onlara söz hakkı vereceğim. Ama öncelikle biraz geç saatte bu yayını yapıyoruz bugün. O yüzden mutlaka bu yayınımızın kıymetini önemsiyorum ve beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum daha çok kişiye ulaşması için. Tabii yorumlarınızı da bekliyoruz. O yorumları da değerlendirdikten sonra bakıyoruz biz ara ara programa. O noktada yorumlara ilişkin de maç sonunda da tekrar yorumlarınıza da değineceğim ben. Taha Hocam merhaba, Diyar Hocam merhaba.
Merhabalar.
İyi geceler diyorum.
Merhaba hocam.
<laughs> İyi geceler.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Diyar Hocam siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bu arada 2 gün önce Vanspor maçı önü çektik. O kadar erken çektik ki kimsenin dikkatini çekmedi sanırım. Buradan oraya geçmelerini istiyorum, bunu izledikten sonra arkadaşlar.
Oldu.
Tabii o halde hem Amedspor Sakarya karşılaşması değerlendirmesini hem de Vanspor'un değerlendirmesini istiyoruz. Özellikle evet tabii biz şu anda banttan çekiyoruz. Özellikle saati belirtmemdeki sebep ciddi bir emek olduğu için söylüyorum. Bunun karşılığında beğeni ve abonelikleri biz de bekliyoruz diyorum. Ve hemen şimdi biz geçen hafta Taha Hocam'la yapmıştık maç önünü. Sizinle uzun süredir yapmadığımız için ilk söz hakkını Taha Hocam'ın izni varsa size vermek istiyorum. Diyar Hocam, rakip Sakarya için neler söylemek istersiniz?
Ya şunu genel bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Çünkü hocalarıyla ilk maçlarıydı Serhat Sütlü'yle. Bir maç üzerinden rakibi değerlendirebileceğiz. Bu yüzden söyleyebileceklerimiz çok sınırlı. Ancak ben Sakaryaspor için bir tanım yaptım izlerken. Yerini kaybedenler ordusu diye bir tanım yapmak istiyorum Sakaryaspor için. Bunun sonrasında zaten söyleyeceklerimiz için bir özet olacak. Böyle bir giriş yapalım.
O halde yerini kaybedenler kısmını birazdan bize açarsınız herhalde. Ben hemen bir Taha Hoca'ya dönmek istiyorum. Benim de notlarım var. Daha sonra bu notlarla paralel bir şekilde ilerleriz. Taha Hocam buyurun.
Yani diğer hocam dediği gibi yeni hocasıyla sadece bir maç izleyebildik. Yani o yüzden fazla taktiksel olarak detay veremeyeceğiz gibi duruyor. Ama tabii izlediğimiz maçtan da notlarımız var. Daha önceki maçlarını da izledim sonuçta. Hani oradan da belli çıkardığım oyuncu üzerinden notlar var.
Bakalım bunları.
O halde ben şöyle bir istatistik hatırlatmak istiyorum. Amedspor 4. sırada 4. sırada 10 puan var. Sakarya 15. sırada 5 puan var. Rakip Sakarya 7 gol atmış, 11 gol yemiş. Fakat Amedspor 10 gol atmış, 8 gol yemiş. Sakarya 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet. Bunları veriyorum ama yeni hocayla birlikte formasyon değişeceği için biraz oyuncu bazlı da aslında ilerlemek istiyorum. Sonuçta evet hoca değişti ama ayakları konusunda belki biraz konuşmak isteriz. Oyun dizilimi ve ayakları, defans bölgesi, ileri uç hattı, kaleci kısmı. Ben de Erzurum maçını izledim. Özellikle kalecilerinin performansı orada benim en çok beğendiğim noktaydı. Bu konuda sizler neler söylemek istersiniz?
Ta hocam oyuncu kısmında girebilir.
Buyurun Taha Hocam.
Yani ben şöyle diyeyim, dediğiniz gibi bu arada Şumski ciddi anlamda çok güzel bir kaleci. Yani ligin hani sayılı kalecilerinden birisi. Ama oyuncu üzerinden, oyuncu bazlı bahsettiğimizde ileride hücum yönünde kaliteli ayakları varken savunma yönünde çok sırıtan, sorumsuz, diğer hocanın dediği gibi yerini kaybedenler bir ordu var. Yani hücum yönünde iştahlıyken savunma yönünde aynı iştahı göstermeyen, aynı çabayı göstermeyen bir kadro görüyoruz. Zaten ya ben yavaştan gireyim, şey yapmayayım da maçı izlediğimde, Erzurum maçını izlediğimde hani normalde dizilişleri savunma, yani rakibi karşılayış şekilleri 5-3-2 şeklindeydi. Kakuta'yla Akuazaku önde kalıyor.
Onu ben de söyleyemiyorum. Kakuta'nın yanındaki diyorum.
<laughs> Mete Kaan, Burak ve Vukovic de ortayı üçlüyor. Hani Caner, Serkan, Sadık, Kolovetsios, Salih de savunma hattını oluşturuyor. Ama öyle bir savunma hattı ki yani arkası boş.
Ta hocam, Ta hocam biliyorum geç saatteyiz, yorgunuz ama biraz daha sesini yükseltmeni ve enerji koymanı istiyorum.
Sesim yüksek, enerjim de yüksek. Sadece şu an giriş yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Bence Taha Hocam her ne olursa olsun detaylı taktik verme konusunda geri adım atmaz. Savunma hattını ben de çok merak ediyorum. Buyurun Taha Hocam.
Savunma hattı, beşli bu savunma hattı kaleciyle arasında ciddi anlamda bir kopukluk var. Çünkü geriye gerçekten koşmuyorlar. Erzurum maçında toplam 6 kere Caner ve Sadık'ın arkasından net pozisyon verdiler. Hakimlerin de offside'a düştü. Daha saniye 40'tı, gol oldu. O da offside'tı. Hani bu şekilde çok fazla net pozisyon verdiler. O yüzden Caner ve Sadık'ın arkası ciddi anlamda büyük bir sıkıntı oluşturuyor Sakarya için. Bunun yanı sıra orta sahada orta üçlüyü kurduğu oyuncular Mete Kaan ve Burak ve Vukovic üçlüsü Yani Mete Kaan da Burak da aslında birer kanat oyuncusu. Bu kanat oyuncuları merkez orta saha oyuncusu gibi konumlandırıyor. İleriye gittiklerinde kanada açılıyorlar ve bir pozisyon kovalıyorlar. O yüzden orta sahada, merkez orta saha şeklinde konumlandıklarında doğal olarak yerlerini çok çabuk kaybediyorlar. Yani savunmayı aslında Vukovic ve Kolovetsios sadece merkezi tutuyor gibi söyleyebiliriz. Ben böyle diyeyim, diğer hocaya sözü bırakayım.
Buyurun diyorum.
Ben de senin hemen Caner ve Sadık kısmından girmek istiyorum. Zaten bahsettin ne olduklarından. Ben bu kadar uyumsuz bir ikili uzun zamandır en azından birinci ligde bu kadar yerini kaybeden iki kişi görmedim. Zaten Caner Erkin savunma anlamında hiçbir katkı vermeye gönüllüsü değil. Sadık'ta da alan bilgisi sınırlı olunca ikisi üst üste biniyor ve inanılmaz bir boşluk ortaya çıkıyor. Ben bir tanım daha yapmak istiyorum. Biraz Sakaryaspor'u tanımlamak istiyorum bu şekilde. Yani bence o koridor evlere şenlik. Eğer değerlendirebilecek bir rakip varsa. Umarım Amedspor değerlendirebilir. Ben bunlara ek olarak da Salih Dursun'u da eklemek istiyorum. Salih Dursun da ön alana çıkıyor. Yani ikinci bölge çıkıyor. Ama çok büyük zamanlama hataları yaparak çıkıyor. Bu da yerini kaybetmesine ve büyük boşluklar vermesine neden oluyor. Ben yine burada da buna dikkat çekmek istedim. Biraz savunmada ayağı yere basan isim olarak Kolovetsios'u sayabiliriz herhalde. Yani onun dışında savunmada gerçekten dikkat edebilecek bir isim göremiyorum. Çok kötü bir savunması var ve şöyle diyelim, Serkan'dan hiç bahsetmedik bile. Öyle diyeyim. Yani sağ taraftaki Serkan'dan bahsetmiyoruz bile. Yani Serkan zaten bu ligin çok altında bir oyuncu. Yani açıkçası Amedspor'un hücum oyuncularını düşünüyorum. Sakaryaspor'un savunma hattını düşünüyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Amedspor'un bu maçtan puan kaybıyla ayrılmasına tahammül edemem. Açıkçası ben kendim bunu söyleyebilirim. Amedspor da çok net favoridir. Yani Sakaryaspor yeni hocasıyla beraberlik aldı Erzurum deplasmanında. Bu olabilir. Bu maçta da kazanmak isteyecektir. Ancak ben şunu söylemek istiyorum. Artık Mehmet Altıparmak'ın da oyun olarak 3 puan kısmında kendi oyununu bizim bir şekilde övebileceğimiz şekilde ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. En azından bize işaret vermesi gerekiyor. Bir göstergeye ihtiyacımız var. Bu gösterge nasıl olmalı? Amedspor nasıl bu maçtan 3 puanla ayrılabilir? Bu kısma gelince ben bunu anlatmak istiyorum.
O zaman hocam zaten siz bir geçiş yaptınız. Ben burada şuna da ara ara atıfta bulunarak o geçişi yapmanızı istiyorum. Pendik karşısındaki bir Amedspor bizleri çok memnun etmedi. Haliyle sol bek konusu vesaire orayla ilişkili olarak Pendik'teki en son o kadar aradan sonra Sakarya karşısında öyle bir Amedspor veya işte sol bek kısmındaki boşluğumuz yeni transfer herhalde olur mu olmaz mı bilmiyorum, yedeklerde vardı. Biraz Pendikspor'daki futbolumuza da giderekten bir bağlam kurabilir miyiz?
Yani açıkçası Pendik'te hiç olmayan, yani Pendik'te Diasaba'yı topla buluşturamadık. Dia Saba için bir şut organizasyonu bile oluşturamadık. Yani şut hazırlayacağız Diasaba'ya, bu kadar. Diasaba'nın buna ihtiyacı var. Ve bunun yaptığımızda Dia Saba elinden geleni yapıp ve zaten gösterebileceği şeyleri de gösterdi hat-trick yaptığı maçta. Ben şunu söylemek istiyorum. Pendik maçında asla olmayan bir şeyi kesinlikle bu maçta yapmamız gerekiyor. Buna ihtiyaç var. Yani böylesine geçirgen bir rakibe karşı Diasaba'yı kesinlikle hatlar arasında topla buluşturmamız gerekiyor ve Diasaba'nın yay çevresinde ekstra bir pasla birlikte savunmayı tamamen dağıtmasını bekleyeceğiz. Yani bunu yapmak çok zor değil. Yani dikine oynamamız gerekiyor. Kanatlardan sürekli giren çıkan orta yaptı Pendik maçında. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Bunu niye yapıyoruz ona da anlam veremedim. Maç sonu yayında yoktum. İçimi dökemedim. Ama giren çıkan niye Amedspor'da orta yapıyor? Yani ceza sahasında çoğalmadan, ceza sahasında ikinci topları alabilecek oyuncuları yay çevresinde konumlandırmadan biz niye orta yapıyoruz? Ben bunu bir şekilde anlamadım. Bu maçta kesinlikle dikine oynamamız gerekiyor. Dikine oynayacağımız her pas Sakaryaspor için tehlike olacaktır. Bu çok net. Çünkü bahsettik, orayı savunma konusunda hiç becerikli değiller. Bu konuda hat kıran paslar en büyük yardımcımız olacak. Az önce de tekrar tekrar söyledim. Bir daha üstünü vurgulamak istiyorum. Artık kaçıncı haftaya geldik? En azından bu maçta Mehmet Altıparmak rakibi analiz ettiğini ve buna göre bir oyun göstergesini bir işaret bile olsa bize gösterebilmeli. Yani artık diyorum. Çünkü Sakarya buna çok müsait. Ben aslında bir kehanet de vermek istiyorum bunlarla bağlantılı. Ben şöyle bir gol kehaneti vermek istiyorum. Yay çevresinde Diasaba'nın Diagne ile yapacağı bir verkaçla, ekstra pastan bahsettim aslında bu verkaç. Bir verkaçla tek topla topu ağlara göndermesi bu maçta benim için en olası gollerden biri olacaktır. Bunu yapmamız gerekiyor, göstermemiz gerekiyor.
Evet Taha Hocam, siz Pendik Spor maçındaki Amedspor futboluyla şu anda zaten elimizdeki son veri o sonuçta.
Mevcut Sakaryaspor karşısında o futbolumuz yeterli mi veya işte zaten Amedspor'un bütün rakipleri özellikle hangi koridorda boşluğu olduğunu bilerek oradan üstümüze geliyor. Bir de Diyar Hocam'ın işte Diyasaba'nın topla buluşturmasını söylüyor ya. Özellikle bu konuda Diyar Hocam birazdan siz tekrar o kısma gelmenizi istiyorum. Özellikle Sinan mı bu konuda iyi yoksa nasıl bir buluşturma olabilir diyorum. Taha Hoca'ya söz bırakıyorum. Bu sorumu da unutmayın rica etsem.
Mikrofonum kapalıymış. Ya ben şöyle söyleyebilirim bunu. Ben herhangi bir şekilde oyun anlayışının değişeceğini zannetmiyorum. Herhangi bir şekilde bir değişikliğin, oyunda bir değişikliğin olacağını da zannetmiyorum. Ama olursa, yani hadi olmazsa bu Pendik maçını oynarsak, Pendik maçıyla birlikte aslında bizim işimize yarayacak tek şey bizim defanstan attığımız uzun toplar olabilir. Bek arkasına, kanatlara. Yani mesela Andrade'nin orada buluşacağı top. Çünkü geriye koşmada, geriyi savunmada, savunma arkasıyla o kalecinin, savunma hattıyla kalecinin arasında ciddi anlamda büyük sıkıntıları var. Hani o yüzden bizim en büyük tehlike yaratacağımız nokta bu olabilir. Hani Andrade'nin savunma arkası koşusu. Hazır bizim 11'de gelmişken ona da gireyim yavaştan. Bence hani muhtemelen yine bu şekilde bir 11 çıkacaktır ama bence sağ kanatta Emrah'ın oynamaması gerekiyor. Emrah bu kanadı, yani Caner'le Sadık'ın olduğu kanadı iyi kullanabilecek bir oyuncu değil. Emrah topu ayağını isteyen bir oyuncu, topsuz koşu yapan oyuncu lazım bize. Ki Diasaba da zaten bu şekilde değerlenir. Diasaba'nın önünde 3 tane duran oyuncu olursa Diasaba'nın da bir anlamı kalmaz. O yüzden bence sağ kanatta Moreno oynamalı. Moreno oynarsa biz o zaman Pendik maçında olduğu gibi Moreno'nun girişiyle, o ekstra koşu yapan oyuncunun girişiyle biz aslında Pendik maçını aldık. Hani oradaki Diasaba'nın pası ne kadar güzel olursa da olsun o koşuyu Emrah yapmayacağı için orada bir penaltı olmazdı. Orada penaltıyı alan aslında o Moreno'nun o koşusuydu. O yüzden ben Pendik maçındaki oyunun herhangi bir şekilde değişeceğini düşünmüyorum. Herhangi bir şekilde iyileşeceğini düşünmüyorum. Çünkü galip gelirsem ben haklıyımdır düşüncesi var her zaman bu sistemde diyeyim. Yani galip geldiği için de pek üzerine düşünüp de Sakarya ne yapar ne eder diye ekstra bir analiz yapılırsa çok sevinirim. Ki zaten hani maçı izlediğimizde de neyin ne olduğunu gördük. Bir şunu söyleyebilirim sadece. Sakarya bu 5-3-2 savunma dizilişinden eğer rakip yarı sahaya geçerse yerleştiğinde 3-1-4-2 şeklinde diziliyor.
Yani o üçlünün önünde Kolovetsios, kanat bekleri birer bir açık oyuncusuna dönüşüyor. Kakuta'yla da o diğer forvet. Kakuta gezgin bir şekilde oynarken diğer forvet de biraz daha aslında ona duvar olmaya, onun yakınlarında oynuyor. Hani burada da biz bir çift forvete karşı oynayacağız. Bizim için sıkıntılardan birisi bu olacak. Ve bu Kakuta'nın o hareketliliği de bizim orta sahamızla stoperlerimizin arasındaki o boşluğu değerlendirmesi için büyük bir etken olabilir. Hani o yüzden ona karşı bir önlem alması gerekiyor.
Kakuta demişken hocam 7 golün 3 golünü Kakuta atmış Sakarya'nın.
Evet. Zaten Sakarya'nın hücum gücü %30 Caner, %50 de Kakuta. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Geri kalan %20'de rakip hata yaparsa. Yani bunu söyleyebilirim. Bir de şunu ekleyeyim küçük bir şekilde. Biz şimdi bu kadar konuşuyoruz. 5-3-2 çıkar, şunu yapar, bunu yapar diyoruz. Geçen maç Erzurum maçında bu şekilde böyle bir oyun anlayışıyla çıktı diyoruz da hoca yeni geldiği için Erzurum maçından sonraki yaptığı basın açıklamasında da hani maç maç gideceğiz diyor. Hani maç maç düşüneceğiz diyor. O yüzden bize karşı ekstra bir farklılık yaratabilirler diye düşünüyorum. Çünkü kendi sahasında oynayacak. Muhtemelen Amed zaten gittiği şehre biraz böyle bereket getiriyor. Yine stat dolar muhtemelen. Hani o yüzden hani o stadın olduğu, dolan o stad, o atmosferde belki farklı bir oyun sahaya çıkartabilir. Hani bilmiyorum ama bunu da bir ihtimal olarak kenarda tutmak istiyorum.
Evet. Diğer hocam.
Ta hocam, notlarım bittiyse ben de bir toparlama çekip öyle bitirelim istersen. Netice hocamın bir sorusu vardı. Diasaba'yı kimler hatlar arasında topla buluşturabilir diye. Ben bunu Aytaç'tan bekliyorum. Uğur Adem'den denemeler gördüm Cagney'e doğru. Bunu Diasaba'ya yapabilir. Sinan Kurt zaten bunu yapmaya teşne. Emrah Başsan, hocam senin düşüncene ben de katılıyorum. Kesinlikle Felix'in oynaması gerekiyor ancak biz şunu biliyoruz ki 3 puanı alan hocalar kolay kolay kadroyu değiştirmez ve Emrah Başsan oynayacak. Madem Emrah Başsan oynayacak, biz Caner ve Sadık bölgesini nasıl kullanabiliriz? Emrah Başsan'ın daha çok çizgide topla buluşmasını değil de içe konumlanıp işte topla buluşması ve Murat'ı Adana Demirspor maçında sürekli kaçırması gibi bir şekilde düşünebiliriz. Ben Emrah Başsan'ın da Diasaba'ya hatlar arasında topla buluşturma konusunda yardımcı olabileceğini düşünüyorum bu şekilde. Aslında Emrah Başsan'ın Traore'nin oynadığı bölgeye yakın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çizgide Emrah Başsan bu maçta yetersiz, etkisiz olabilir. Gerçi Emrah Başsan bile etkili olabilir Caner ve Sadık'a karşı. Bunun çok önemli olabileceğini düşünmüyorum.
Tabii.
Ama bunu yaparken Murat sık sık çıkacaksa, çünkü Murat Pendik maçında çok fazla çıkmadı. Ancak bu maçta çıkmasını bekliyoruz. Çıkarken şunu unutmamamız gerekiyor. Burada Pendik kadrosunu göstermek istiyorum. Burada Burak ve Metekan sürekli kanat değiştiriyorlar. Burak savunma arkasına çok fazla koşu gösteriyor. Çok fazla. Bu yüzden Burak Çoban'ın koşularına dikkat etmemiz gerekiyor. Orada Mehmet Yeşil'in her an uyanık olması gerekiyor. Sinan'ın kademeye girmesi, savunma geçişine hazır olması gerekiyor. Tabii Mehmet Altıparmak'ın bunlara hazır olması gerekiyor en önemlisi. Ben son bir not vermek istiyorum. Kakuta, dün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izledik. Alanyaspor'da Maestro birinci bölgeden ikinci bölgeye, hatta üçüncü bölgeye topla birlikte kat etmesi var. Ben Kakuta'nın bunu yapabileceğini düşünüyorum. Maestro performansı bekliyorum. Bu yüzden bizim kesinlikle savunma geçişlerine hazır olmamız gerekiyor. Takım olarak o öbek savunmayı bir türlü kendimiz aşamadık. Yani her topa 3-4 oyuncu gidip bütün alanları boş bırakıyoruz. Tek pasla geçilen orta sahamız ortaya çıkıyor. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü bizim takımımız buna uygun değil. Mehmet Altıparmak'ın artık bunları görmesi gerekiyor ve bunu gördüğünü bize de göstermesi gerekiyor. Benim bu maç özelinde söyleyebileceklerim bu kadar.
Ben küçük şey,
Hocam Burak Çoban konusunda çok pardon şöyle bir bilgi vereyim. Bodrumspor ve Boluspor'da evet mağlup olmuşlar ama orada da birer golü ikisini Burak Çoban atmış. Demin söylediğiniz o koşulardan gelen goller zannedersem. Burak Çoban da ayrıca parantez açılması gereken bir oyuncu. Buyurun Taha Hocam, bir şey diyecektiniz.
ben Kakuta'nın o kadar geriden topla buluşacağını düşünmüyorum da Kakuta'nın yani aslında ben bizim için daha büyük riskin şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Emrah Başsan neden oynamamalı diye biraz daha açayım. Emrah topu ayağında tutup takım arkadaşlarının koşmasını isteyen bir oyuncu. Emrah topu ayağında tutup takım arkadaşlarının koşmasını isterken rakip eğer topu kaparsa burada Caner Erkin hali hazırda bir şekilde bekliyor. Bu beklemesinin sebebi de tamamen o uzun topu atayım. Kakuta'da, Burak da, diğer forvet de üçü de hazır geriye koşmaya. Yani o yüzden ben Emrah'ın oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Ha bir de şunu söyleyeyim, hazır oraya girmişken bence Aytaç da oynamamalı. Orta sahayı bizim bu şekilde yapmamamız lazım. Oktay'ın oynaması lazım. Aytaç her ne kadar inanılmaz bir kalite olsa da ki Pendik maçında hani kendini diri olduğu dakikalarda bunu çok net gösterdi. Ama şu an 90 dakikaya yayabilecek bir kondisyonu yok gibi duruyor. Bu da biraz da teknik heyete biraz eleştiri gibi olacak ama yani en azından görünen o.
O yüzden Caner Erkin'in kullanacağı toplara bizim bir önlem almamız lazım. Ya Caner Erkin'i boş bırakmayacağız. Rahat top kullanmasına izin vermeyeceğiz. Ya da Caner Erkin'in atacağı pas opsiyonlarını kapatacağız. Yani bu ikisinden birisi olması lazım.
Diğer hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, az önce bitirmiştim.
Çünkü Taha hocamın söylemek istediklerine belki ben de şöyle ben de izledim maçı. Ben de özellikle uzun toplarla oynayacaklarını düşünüyorum. Bu konuda Amedspor'un bu uzun toplar karşısında bana göre iyi savunma yapmadıklarını da düşünüyorum. Umarım öyle olmaz. Umarım 3 puanlı bir maç sonu yayını yapıp güzel bir şekilde oradan döneriz diyorum.
İnşallah. Umarım.
Beğeni ve abonelik isteyelim.
Evet.
<laughs> Vallahi o kadar emek verdik. Programın başında izledim. Eğer halen programın sonunda da isteyeceksek kırılırız bizi takip edenlere, bizi izleyenlere diyelim.
Biraz biraz da manipülasyon oldu bu.
Yorumlarınız için. <laughs> Ama hayır, manipülasyon değil. Gerçekçi ve açık konuşuyorum. Eğer ki Amedspor'u bu kadar herkes seviyorsa tabii bu tek bizim yayın için değil. Amedspor için gerçekten emek veren bütün hani basın, medyadaki herkesin emeği çok kıymetli. Daha çok ulaşılması ve bu emeğin de karşılığını alması gerektiğini düşünüyorum. Manipülasyon konusunu yapacağım zaman daha keskin yaparım diyormuşum. <laughs> Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. 3 puanlı maç sonunda buluşalım diyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.